Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, videoyu izlemeye başlamadan önce sizden biraz içeriye dönmenizi, içinize dönmenizi, şu an neyle ilgili kaygılar taşıyorsunuz? Son günlerde kaygılandığınız şeyler neler? Bunlarla ilgili biraz düşünmenizi isteyeceğim. Evet, hayatımızın büyük bir bölümünü, günümüzün büyük bir çoğunluğunu aslında gelecekle ilgili, birileriyle ilgili kaygılar taşıyarak geçiriyoruz. Sürekli bir endişe hali, panik hali, planlama ve programlama hali içerisindeyiz. Gelecekle ilgili kaygılarımız bir türlü bitmiyor. İnsanlarla ilgili kaygılarımız da bitmiyor. Mesela çocuklarımız için kaygılanıyoruz. Hasta olup olmamalarıyla ilgili kaygılar taşıyoruz. Çocuğumuzun başına bir şey gelip gelmeyeceği, okulda sınavlarında başarılı olup olmayacağı ile ilgili kaygılar taşıyoruz. Ya da eşimizle ilgili kaygılarımız var. Onun sevgisiyle, ilgisiyle, davranışlarıyla ilgili kaygılarımız var. İleride aldatacak mı, aldatmayacak mı? Bunların kaygılarını yaşıyoruz belki de şimdiden. Ya da evlenmeden önce evlenecek çiftler doğru kişiyi bulup bulmadıklarıyla ilgili kaygılar taşıyorlar. Acaba mutlu olacağız mı, olmayacağız mı? Acaba iyi bir evlilik yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Çalışan insanlar da kaygılı. İşleriyle ilgili kaygıları var. Ödemelerle ilgili kaygılar var, finansal kaygılar var. Evet, kaygılarımız muhakkak olacak. Ama belli bir seviyede kaygı olursa güzeldir. Motivasyon açısından, daha iyisini yapmak açısından belki bize faydalı olur. Ama aşırı endişelenmek, aşırı düşünmek, sürekli tetikte olmak insana zarar verir. Peki kaygıyı oluşturan temel sebep ne olabilir? Bu sebebi bilirsek ve bu sebebin ne olduğunu anladıktan sonra yeni bilgiyi, doğru bilgiyi kendimize öğretebilirsek kaygılarımız büyük oranda azalacaktır. Evet, bunun iki tane önemli sebebi var. Birincisi kontrol etme çabası, ikincisi de kontrolü kaybetme korkusu. Bizler böyle bir fantezi kuruyoruz. Zannediyoruz ki her şeyi kontrol edebiliriz, her şey benim elimde. Bir sonraki adımda ne olacağını kendim kontrol edebilirim algısı taşıyoruz. Oysa ki kontrol eden ve kontrolü kaybetmeyen tek bir güç varsa o da Allah'tır, yaratıcıdır. Bizler bazen aciz olduğumuzu, eksik ve kusurlu olduğumuzu fark etmiyoruz. Kendimizi, etrafımızı, çocuklarımızı, eşimizi, ailemizi kontrol etmeye çalışıyoruz. Onların ne düşündüğünü, ne hissedeceğini, başlarına iyi veya kötü şeylerin gelip gelmeyeceğini kontrol edememe korkusu yaşıyoruz. Ve günün sonunda kontrol edemeyeceğimiz için de hayal kırıklıklarıyla baş başa kalıyoruz. Oysa ki şunu kabul edebilirsek, hayatımda başıma gelecek bazı şeyleri kontrol edebilirim, bazı şeyleri de kontrol edemem. Mesela sınava çalışırım, elimden geleni yaparım ama son gün hastalanabilirim. Kontrol edemem, ne olacağını bilemem. O yüzden her şey olabilir.
Her şey başıma gelebilir, iyi veya kötü. Kontrol edebileceğim tek bir şey varsa o da şu andır. Şu anda nasıl hissettiğim, hangi duyguda olduğum ve neler yapabileceğim. Sadece bugünümü kontrol edebilirim, şu anda olabilirim. Gelecekle ilgili kaygılar, geleceği kontrol etme isteği, kontrolünü kaybetme korkusu aslında insana ciddi manada zarar verir. En büyük zararlarından bir tanesi de kişi şu anda olamaz. Sürekli gelecektedir. Gelecekle ilgili endişe ve panik içerisindedir. Hem şu anını kaybeder hem de bu endişe ve paniği, korkusu, kaygısı gelecekte ona fayda sağlamaz. Eşler mesela şöyle bir kaygı taşıyorlar. Aldatılacak mıyım, aldatılmayacak mıyım? Evet, böyle bir kaygı aslında eşini kontrol etmekten başka bir şey değildir. Onun duygularını, onun hislerini, onun hissiyatını kontrol etmeye çalışıyor. Sürekli bununla ilgili bir fantazi kuruyor. Fakat karşımdaki kişiyi kontrol edemem. Karşımdaki kişinin hata yapıp yapmamasını engelleyemem. Öyle bir gücüm yok. Çünkü ben acizim, ben insanım, eksik ve kusurluyum. Onu kontrol edecek güç benim elimde yok. O halde onu kontrol etmek yerine ne yapabilirim? Kendime yatırım yapabilirim. Böyle bir durumla karşılaştığım zaman nasıl ayakta durabilirim? Nasıl iyi hissederim? Sonra nasıl toparlanırım? Eşim hayatımdan çıktıktan sonra nasıl hayatta kalmaya, nefes almaya, kendi kendime yaşamaya devam edebilirim? Bunu kontrol edebilirim. Ama biz kendimizde olan kötü duygulara temas edemediğimiz için ya da etmek istemediğimiz için başkalarıyla ilgilenmeye, dışarıyla ilgilenmeye, dışarıyı kontrol etmeye odaklı oluyoruz. Ve maalesef günün sonunda dışarıyı da kontrol edemiyoruz. Aslına bakarsanız dışarıya bakan, dışarıyı kontrol etmeye çalışan bir hayal görür. Ama içine dönen, kendine odaklanan, kendi eksik ve kusurlu yanlarıyla yüzleşen kişi büyük bir uyanış yaşar. Çocuğumun başarılı olup olmayacağını kontrol edemem. Girdiği bir ortamda bir akranının ona zorbalık yapıp yapmayacağını kontrol edemem. Etrafımdaki insanların hakkımda ne düşünüp ne düşünmeyeceğini kontrol edemem. Yapabileceğim bir şey varsa o da şu anı en güzel şekilde yaşayabilmek. Şu anda elimden gelen her şeyi yaparım. Sonra da teslim olurum. Derim ki bundan sonrası benim elimde değil. Benim elimde olan yalnızca çabalamak, gayret etmek, bir şeyler yapabilmek. Ama sonrasında iyi veya kötü sonuç olur, onu ben kontrol edemem diyebilmek. Bir de şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Yani biz nasıl bu hale geldik? Neden bu kadar kontrolcüyüz? Neden etrafımızı kontrol etmek için çabalayıp duruyoruz? Bunun bence şöyle iki sebebi var. Birincisi yine çocukluğa dayanıyor. Eğer çocukluğunuzda Ebeveynleriniz sizi aşırı kontrol ettiyse, sizinle ilgili aşırı kaygılılarsa, sürekli nasıl hissedeceğini, ne düşüneceğini, nasıl görüneceğini, insanlara karşı nasıl davranacağını, ne hissedeceğini, bakın bu da çok önemli. Üzgün olmana bile izin vermiyorlar bazen. Ağlamana müsaade etmiyorlar. Hep onların kontrolü altındasın. Eğer mutlu olmanı istiyorlarsa mutlu olacaksın. Güler yüzlü bir çocuk olmanı istiyorlarsa güler yüzlü bir çocuk olacaksın. Hata yapmayacaksın. Sürekli başarılı olacaksın. Yani sürekli kontrol altındasın. Evet, böyle bir çocukluk geçirdiysen, işgal edildiysen ileride maalesef bu duygu sana o kadar ağır geliyor ki bununla baş edemiyorsun. Bununla baş etmenin bir diğer yolu da bu oluyor. Etrafını kontrol etmek, kendi çocuğunu kontrol etmek, kocanı kontrol etmek, çevrendeki insanları kontrol etmek ve en kötüsü de ailenin sana yaptığı, sana bakım verenlerin sana yaptığını kendine yapmaya devam ediyorsun. Kendine hata yapma şansı ve hakkı hiç tanımıyorsun. Sürekli mükemmel olmalısın. Eğer bir yere gideceksen saatinde yetişmelisin. Kontrol etmelisin. Kontrol edemeyeceksen o zaman kaygılanıyorsun. Ama dışarı çıkıyorsun, trafik çok yoğun, kalabalık ya da araban bozuluyor ve yetişemiyorsun. Yani şunu kabul etmekte fayda var. Her şeyi kontrol edemem. Bazı şeyleri kontrol ederim, bazı şeyleri kontrol edemem. Bu rahatlığa kavuşursak kaygılarımız da belli oranda azalacaktır. Evet, aşırı kontrolcü ya da kaygılı olmanın bir diğer sebebi de şu olabilir. Çocuk çok ihmalkar bir ailede büyümüştür. Yani ailenin hiç kaygısı yoktur. Çocuk acıkır, anne kaygısız. Çocuğun bir ihtiyacı olur, ağlar, yardım ister, anne kaygısız, yok ortada. Aşırı ihmalle büyümüş çocuk. İhtiyacı olduğunda şefkatli, sevgi dolu, ilgi dolu bir ebeveyn yanında olmamış. O zaman bu çocuk ne yapacak? Hem annesinin babasının yerine hem de kendisi yerine kaygılanması gerekecek. Çünkü ortada kaygılanan kimse yok. Ve baş edemediği durumlarda yanında destekçi bulamadığı zaman ciddi bir kaygıya girecek o çocuk. Ve böyle olduğu zaman da ileriki hayatında bu kaygı belki de ona yapışıp kalacak. Her zaman aşırı kaygılı, endişeli ve panik halinde olmaya devam edecek. Aslına bakarsanız işin özü her zaman kontrol edemem. Hayatımı, başıma gelecekleri, insanları, etraftaki insanların düşüncelerini ve davranışlarını kontrol etme gücüm yok. Her şeyi kontrol edemem ve kontrolü bazen kaybedebilirim. Kontrolü kaybedebiliriz. Yani sürekli çocuğunuzu kontrol edemezsiniz. Öyle bir an gelir ki küçükken ona istediğinizi giydirirsiniz, istediğiniz şekilde hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Ama bir gün gelir karşınızda isyankar bir ergen görürsünüz. Her zaman kontrol edemeyiz ve bir gün kontrolü kaybedebiliriz. O yüzden bu gerçek dışı algıyla kendimizi kandırmaya gerek yok.
Kontrol edemem ve belki de kontrolü kaybedebilirim. O halde aşırı kaygı hissettiğiniz anda bunu düşünebilirsiniz. Bundan sonra her şeyi kontrol edemem ve kontrolü kaybedebilirim. Bu ikisi de normaldir diyebilmek kişinin kaygısını belli bir oranda azaltacaktır. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.